Arçelik buzdolabı ayarı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Dolabımızın dondurma kısmı, yani ürünlerimizi dondurduğumuz kısım burası. Soğutma kısmı da burası. Şimdi gördüğünüz gibi ayarımız şu anda ikide. Maksimum soğutma, yani en yüksek soğutma ikidir. En düşük soğutma da şu şekilde gösterelim, sekizdir. Yani dolabınızı sekize alırsanız daha az soğutur. ikiye alırsanız daha çok soğutur. Şu karlanma işareti de, bu da hızlı soğutmadır. Evet, zaten bakın burada da şöyle göstereyim. Şurada da derece şeylerinden anlayabilirsiniz. Yani ikide daha çok soğuttuğu için bu şekilde. Bakın sekize geldikçe daha da az. Bir de tatil modu var. Tatil modunu alırsanız yazın diyelim ki çıkacaksınız. Ürün içinde birkaç ürün var. Yani çok fazla soğutmasın. Normal bir şekilde serinlik yapsın diyorsanız bu şekilde şu şekilde tatil moduna alıyorsunuz. O zaman bu işlemi yapıyorsunuz. Ama normal kullanırken kesinlikle tatil moduna almayın. Bu şekilde e, buzdolabımızın yaz, yazın özellikle e, kullanacaksanız iki ve dört idealdir. Yani kışın kullanacaksanız altı veya dört arasında kullanmanızı tavsiye ederiz. E, bu şekilde diyelim ki şöyle kapatıp açalım. Ötmesi kesilsin. Kapınız, kapı uzun süre bu şekilde açık kalırsa bu şekilde ötme işaretiyle uyarı ikazı verir. E, buna dikkat edin. Dediğim gibi bir ürün koydunuz, hemen soğutmasını istiyorsunuz. Bu şekilde o zaman yıldızı alıyorsunuz. Koyduğunuz ürünü hemen soğutur. Üst tarafta ayrı bir soğutmamız, ayrı bir soğutma şeyi yoktur. Ayrı bir soğutma ayarı yoktur. Siz alttaki ayarını ayarlarsanız ona göre üst tarafı da ona göre soğutur. Burada buz, buz için buraya su koyuyorsunuz. Buradan düşürerek buz, buz alarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde yazlık ve kışlık ayarı ile ilgili bilgiler verdik size. Dediğim gibi normalde yani şu, ideali dört ve iki derece arası bunu kullanabilirsiniz.